Bana niye bakıyorsun oğlum? Ben mi dedim bak diye?
Herkese merhaba arkadaşlar, Bahayo Gaming kanalına hoş geldiniz.
Gaming kanalına hoş geldiniz.
Ekiple beraber G T A beş oynuyoruz. Bu arada Ofli de var yanımızda. Evet, hoş geldiniz.
Ay bak.
Bakalım.
Şu ekibin, şu ekibin içinde ofli dışında birini oynarsanız adam adam değilsiniz hocam.
Garanti benim üstüme oynar- oynarlar. O da ayrı bir şey.
Ben söyleyeceğimi söyledim yani.
Ne yazım?
O arabayı ben ne zaman aldım lan?
Yanına Samet'i de katabiliyoruz mu?
İsteğe bağlı. Oflu'yu oynayın da yanına kimi katıyorsanız katın.
Ofli bu videoyu izlerken <laughs> ağlıyormuş falan.
O zaman Sedo'ya mı?
Faruk sana var ya illet olacağım.
<coughs> Ağlıyormuş değil mi?
Zillet olacağım sana Faruk.
Ağlama.
Arkadaşlar abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın.
D N F olmaya razıyım.
O zaman seyre demiş.
Ağlama yar, ağlama anam.
Evet, turuncu Samet abi. Bu kim? Ofli galiba. Bu nasıl bir...
Aniyasın.
Aa, up yazıyor.
Ay.
Yo, rap.
Ben bu arabayı ne zaman aldım lan? Hiç haberim yok ha.
Basın basın.
Rüzgarımı alan Top Gun.
Lan ne oluyor?
Bak işte.
E...
Ah, ah.
Aa.
Aa!
Ya da sahiden beni kurtar.
Devam et.
Ya niye ben arada patladım?
Devam et. Allah.
Aa!
Lan ne oluyor?
Dur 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 dur.
Aa! Dön. <laughs> Mevlana gibi döndük, ağzına vurayım.
Bunun şeyi nasıl kullanılıyor acaba?
Ananı avradım, ne oluyor?
Ha böyle.
<laughs> Lan nereye gidiyor bu? Hayır. O. Ağzına çakam. Nasıl gideceğiz buradan? Buradan gidiyor mu acaba? Aa, gidiyormuş.
Ben gidiyorum şu dağa doğru.
Gel gel abi, buradan gidiyor. Şöyle yapalım. Tamam.
Ne oluyor?
Oha.
<laughs>
Oha.
Sakin ol, sakin ol.
Aa!
Çok güzelmiş ha.
Sakinim.
Iıı, sarıyor.
Lan!
Abi hep şey nostlu arabalar var yalnız ha. Lan.
O zaman
Checkpoint nerede lan?
ya nerede başlattı? Nerede başlattı ya?
Nereye gittim ya? Nereye gittim ya?
Aa, Allah.
O!
İstanbul'da doğdum, Mersinli.
Kapa kapa kapa.
<laughs>
Eyvah, ağzına vurayım. Stop stop stop. Stop ver stop. X X.
Ya bu böyle zıp... Allah. Allah.
X X. Oğlum bu nasıl nasıl mapmiş
Neyle
Lan nereye gidiyorsun?
lan?
zıplıyor ya bu?
E E. Hayır.
Vay manyak mısın sen ya?
<laughs> Olabilir.
Allah aşkına kaç şuradan o, o, o bize çarpmasın hocam.
<laughs> Bu kimdi? Faruk.
Ben.
Faruk kırmızı almışım.
He, kırmızı olmuş.
Senden ötürü mü?
Evet.
Kimden ötürü?
Kastım araba ya.
Ha.
Allah.
Aa!
Bana ne oldu ya? Bana ne oldu ya?
Bu, aa, bu olmuyor değil mi? Aa! <laughs>
Aynen.
Arkamdan elleyen var. Abi arkamdan ellemeye utanmıyorsunuz mu? <coughs>
Ben, ben gamepad'le oynamaktan vazgeçtim. Şimdi alayınızı deşeceğim. İstediğim gibi, istediğim gibi kontrol edemiyorum çünkü.
Ah lan Bedo.
Nereye geldim?
Gamepad sucks.
Hoplamayın zıplamayın lan.
<laughs> Arabalar havada uçuyor. O ne lan? Havada uçan biri var.
Aa!
Kız benim yarim var. Sabahlara dayanamam.
Tamam
Ama
Aa, beş kimliği vuramadım.
Osman Aga.
Osman Aga yalancısın inanamam.
Kara şimşek geliyor.
Aa!
Sarı pipi, sarı pipi geliyor, açın yolu.
Uçan araba.
A.
Bana
Oh.
bana Aa!
Hayır. Aa, buradan deneyeceğim lan.
Kim ya?
Gidiyor mu acaba?
O karga burun kim?
Bayo. Bayo C T R L'ye bas uçuyorsun.
Aa, oldu lan. Tamam. Alttan giriyormuş. Uçan araba.
Ha, uçarak gidiyorum ha. <laughs> Selamun aleyküm.
Ha. Aleyküm selam abi.
Merhabalar gökten
Dur, nereye gidiyorsun?
Aa.
zurnayla halay çekerim.
Eyvah. Aha.
Oo Baho.
Manevra yaptım abi. Küçük araba ya.
Ahmet abi.
Sarıyor, sardı.
Aa! Bununla tepeden uçabiliyoruz lan.
Evet.
E, çok iyi.
Bu ne be? Kimseye vuramıyoruz ki.
Doldur.
Ka- kabul etmiyorum abi. Sıfırdan başlayalım.
Edeceksin abi.
Yok, kabul etmiyorum.
Platformun altına düştüm ben. Buradan çıkamaz.
Yapmayacağın şaşırılacak bir şey değil abi. Yani bu benim eserim.
<laughs> Adam bana vurdu, geberdi. Hayır. Uçuyorum bu hayatta.
Buralardan bir bakayım mı? Platforma çıkış yap bulabileceğim
Allah.
Dur dur gelme.
mi?
Dur gelme dur.
<laughs> Lan ne oluyor?
Dur yalvarırım gelme dur.
<clears throat>
Geçtim ağzına vuruyor hepinizi. <laughs>
Vallahi var ya suya düştüm
Nereye gidiyorsun?
I'm smoking Zaza.
motorla.
Ya hak. Aa durdum lan.
Bir şey yok. Sakin ol öncelikle kardeşim. Saat derken aç bir kapıyı, kahveye git.
Kahvede ne yapacak? Aa.
Oha uçuyorum lan.
Lan ne oluyor?
<laughs> Oho, uçuyorum lan.
Kanka düzelirsen çok güzel olacak. Bak düzelmezsen ama sıkıntı.
Lan nereye gidiyorum ben?
Bak işte.
Ya hak. Allah lan.
Köse Aylin kim? Köse Aylin kim?
O da kim? Köse Aylin mi? <laughs>
He, izliyor, Spectate'de adam var.
Allah Allah.
Nasıl ya?
Ha gelmiş bir tane farklı bir turuncu adam var oyunda şu an.
Haberim yok. Ki hayır, ofli ofli.
Aa ayrıldı.
Allah Allah. Nasıl girdi lan buraya?
Hayır lan kos.
Hay ağzına vurayım.
Köse Aylin var.
Hemen Instagram'dan teyit edin hocam.
Tanımıyorum.
Köse mi değil mi diye.
<laughs>
Hayda.
Pardon.
Vedo. Çarpışın. Bana ne oldu ağzına vurayım. Aa, aa, aa çok iyi lan. Hayır, aa, değil, değil, değil. Dışarıdan gören beni diyecek bu deli ağzına vur.
Tabii bunu hangi deli yaptı ya?
Güzel ama değil mi? Sarıyor.
Hiç de güzel değil abi. Durmuyor. Durdu.
Ne, neredeyim?
<laughs> Ofli de arabayı şey moduna sokmuş yanlışlıkla. Çıkamıyor. <laughs>
<laughs> Allah'ım Vedo.
Ya neler oluyor ya.
Turuncu Vedo'ydu değil mi? Sen ne yaptın? <laughs> Allah'ım ben kardeşim. Gel Faruk takıl. Ah be yanlış yaptım.
Değişemedim hocam ya.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sürüyorsun bana.
Of. Ofli Allah'a emanet hocam.
Vedo geç geç oradan. Hah. Bak.
O ben değilim ki abi.
Yok Vedo'ya diyorum ya. Vedo değil mi bak bu? E bu Vedo işte.
Haberim yok. Vur vur vur.
İn lan aşağı.
Vur değiştirme değiştirmesin. Vur vur vur.
<laughs> İn lan aşağı. Bir önceki oyun beni D N F ettin.
Ta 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 ta.
Beni D N F ettin.
Heh, devam hocam.
Sen hayırdır?
Ben bir şey yapmadım ya.
<laughs> Ama geliyor bir daha. İzliyoruz.
Gelsin.
İzliyoruz.
Gel lan oraya.
Hadi Allah. <laughs> Allah'ım emanet. Aa, ohu. Samet abi ne yaptınız?
İyi be sen ne yaptın?
Aynı be ya.
Aa bacan mecbur.
Ya hak. Geliyorum. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, öldük.
<laughs>
<coughs> Ahmet.
Bir de ikimiz de aynı yöne uçmuş ya.
Ahmet.
Aa, lan.
Aa! Hadi Allah'ım. Oğlum fena fena mapmiş ya.
Gelişine bir voley.
Bu Vedo nasıl bir çocuk ya? Bu Vedo nasıl bir çocuk ya?
Aa! Aa! Az önce deminden şimdi geldim Samet abi. Uçana bak. Of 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 of.
Oğlum şaka mı lan bu?
Of.
<laughs>
Adam öldü ağzına vuruyor. Samet abi ne yapıyorsun?
Aa.
Lan bu uçuyor muydu? Bir şey oldu buna. Lan oğlum. Aç aç.
Gemi modunda kaldım
Kanat aç
Ofli,
arabada ya.
kanat.
Ne oluyor lan?
Ofli'nin Ofli'nin hareketlere bak, ağzına vurayım. Bak bak.
Abi kanat aç ha. Buradan buradan checkpoint alabilirsem çok güzel olur. Alabiliyor muyuz? Aldık vallahi. Çok iyi, mükemmel.
Patladı lan.
Ya oğlum.
Adam patladı, ağzına vurayım. Allah.
Ahmet araya kaçtı.
Ahmet araya kaç. Tüh lan diyor.
Nasıl olabiliyor bu abi?
Ne yapıyorsun sen?
Adam yerinden zıplamadı ya.
<laughs> Adam uçuyor. Sera nereye gidiyor?
Ah be. Dedim belki değiştiririm de olmadı hocam.
Lan Samet. <laughs> Allah ne oluyor? Hayır hayır.
Düştü ağzına vurayım.
Ya. Oğlum buradan bakarız ya biz. Nasıl olacak?
Lan.
Ney? <laughs> Oh my wa. Muhsin deyu. İnoni.
Çarpılmış gibi hareketler yapıyorum ben bu map'te.
Ha.
Normalde de öylesin zaten, sıkıntı yok ki.
Benim yaptığım hareketlere bak, ağzına vurayım.
Aa, o Sero bozma bozma. Devam et onunla, checkpoint'e koş. Alt, alttan şey yapıyor.
Koşamıyorum ki.
Lan oğlum değişsene lan. Değişir misin? Aa değişmiyor lan. Ha. E, ilk baştaki arabayı aldık ya.
<clears throat>
Sero sen altıncı mısın lan?
Eee?
Yazık sana be.
Eyvah! Öldük galiba. Evet.
Bu nasıl oluyor abi ya?
Yazıktır, günahtır.
Ram, ramkar bozulmuş abi.
Sevmiştim deme bari.
Evet.
Sus lan. Beşinci Sero.
Bıraktın gittin beni aldım.
Oo.
Köstebek Bahattin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Neden?
Ne bileyim, içimden geldi öyle.
X. X'e bas. X'e bas. Ula ben bu haritayı sanki bir yerden ana...
Niye değişmedi bu?
<laughs> Ya bao. İki kişiye atlattım, sana çarptım ya.
Nasıl olacak bu böyle? Ağzına vurayım.
Neler oluyor hayatta?
Tepe, tepeye nasıl çıkacağız biz?
Bir de şu Spoen gerçek olsa olsa.
Ha şöyle. Ah geçtim.
Sabah olup uyanınca
Oh.
keşke her şey aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor. He, nasıl yapacağız? Hey.
Black screen.
Uçacaksın.
Black screen.
Evet bende de.
Black screen.
Ben de.
Bende de.
Ben de.
Rip geldi lan.
Rip.
Allah selamını da mı alıyorsun?
Ha duymadık. Aleykümselam. Çok ses var. Hopa bas.
Oyunda mısınız? Giriyorum.
Çabuk gir.
Ge-
Bitecek birazdan.
Bir çabuk bitmek üzere.
Yok.
yirmi üç saniye.
Gelme.
Hemen
Saat dokuz buçuktan sonra alımlar kapanıyor hocam, gelme.
Neyi kapanıyormuş?
Dokuz buçuktan sonra oyuncu alımları kapanıyor.
<laughs> Bu ne five M şey mi abi?
ne anlatıyorum be Sero? Sero kulaklığı aldın mı?
Aldım kanka. Ay yo, onu almadım ama senin dediğini almadım.
Al.
D N F pare.
Oğlum bir tek Bedo mu kaldı? Ya?
D N F pare.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekip arkadaşlarım teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakalım ne olmuş.
Abi başlatmayın, geliyorum.
Hoş geldin Rip. Ah kafam. Bay bay.
E B.